Lan koy kendine koy.
elli biz altmışa gidiyor. <laughs> Evet, kelamedimiz. Yavaş abi hayran. Yollarımız boş. Arka teker yalpala yapıyor. Yarrağı yemezsek iyidir, tek elle gidiyoruz. İki elimizi aldık. Ananı sikeyim. <laughs> Götüm ağrıdı.
Araba var.
<laughs> Kartal sahile doğru iniyoruz. Devam ediyoruz. Evet, birazcık yokuş çıkacağız. Biraz pedal çevireceğiz. Ama biraz daha yavaşlamamız lazım. Pedal boşa dönüyor. Hala boşta, biraz daha yavaşlamamız lazım.
Lan.
Ha?
Senin kafanı.
Niye lan?
Biz sahile gitmeyecek miydik?
Evet.
Sen şeyi niye soktun? Tepeye soktun.
Al dümdüz ineceğim buradan.
Aa.
Ana oradan da inebilirdik lan. Gel oradan gidelim.
Senin kafan yok, boş ver, devam et abi.
Tamam, orası en azından yokuş amına.
Buralara geldik ben. Oradan Pendik sahile yapacağız ha.
Burada zaten pen, sahile indikten sonra sol yapınca sahil.
Oğlum buradan şey. Yürü.
Ha.
Buradan inebilsek çok zor ama orada.
Allah büyüktür, Allah bizimle.
Pendik'ten yine kolay. Yolda var ya benden bir şey düştü ha.
Evet, minibüslerle yarış yapıyoruz. Ha?
Yolda benden bir şey düştü.
Yok oğlum, bundan yapıyor.
Otobanda.
<laughs>
Otobanda otobanda benden bir şey düştü.
Ya niye durmadın mal?
Ya, ya lastik bir yere çarptı. Kuat çıktı.
Hala çekiyorum ha. <laughs> iki dakika otuz sekiz saniye.
Halil abi çağırır götürür.
Bunu babama göstereceğim. Evet, kırmızı ışıktan geçiyoruz. Kornaya basıyorlar. Basma lan amına koydum. Dur la dur. Gebereceksin amına koyayım. <laughs> Ulan sen misin? Yedinci vitese geçmiyor ya. Üçte gidiyoruz amına <laughs> anca.
Lan yavaş. La biz de yaparız la, hayırdır la. Yapamadık. Hop. Hop. Yavaş yavaş. Pedal boşa dönüyor. Kırgınım kendime. Devam et, devam et.
Ya yolda iki ağzımıza arı girmedi amına.
Devam et. Ne?
Yolda iki ağzımıza arı girmedi.
<laughs> Oğlum köy, köy mü lan bura?
Ya kamera gelirken ağzıma arı girmişti amına.
Köy mü oğlum bura? Abi bunu YouTube'a atak mı lan?
Nasıl köy mü abi? He?
YouTube'a atayım mı?
Kapat şunu artık yeter ya.
<laughs> Kırgınım kendime.
Ya hadi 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 yeter kapat.
Boşa saldık, saldık mayra, Mevlam gayra. Selamun aleyküm. Lan hızlı gel. Kaybolma. Yol da bilmiyor zaten ya. Sana da düt. Kornamız yok ama alırız onu da inşallah. Kafa nereye biz oraya ha. Kırgınım kendime. Ahmet'imiz neredeymiş daha görünmüyor. Evet, öndekiler yavaşladı.
Ananı sikeyim artık hiç ha.
<laughs> ben, ben arkayla gidiyorum.
Allah çarpsın.
Makas. Makas gelmez çünkü yolumuza gidiyoruz zaten. Karakolun önünden gidiyoruz. Şöyle. Kırgınım kendime. Devam et, devam et. Kol değişimi. Yanımızdan tır geçiyor ama. Kırgınım kendime. Evet, Kartal Meydan. Şuradan gidelim. Kırgınım kendime.
Nefes alıp verme mi dedi?
Şuradan peynirci babaya bir girelim mi?
Kırgınım kendime. Başka bir evren. Evet.
Geçiş talebiniz alınmıştır.
Aynen.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Nerede kaldın la?
Ya karıştı sen diye.
<laughs> YouTube'a atacağım bunu.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
<laughs> Hadi la ana. Geç amına koyayım. Pardon. Kartal Meydan. Dayı çok iyi yerde durur.
Freestyle atıyor musunuz? Evet. Neydi? Cerrahım.
<laughs> Oğlum.
Yapma.
<laughs> Kafanı yarıyordu.
Arkadaşını gördün mü?
Gördüm.
Marka az daha giriyordu bana.
Oğlum önüme kırma la. Evet sahil. Gelmişken müsilajı da gösterelim. <laughs> Tamam yedireceğim ben sana. Evet sana. Yavaş gidiyorum zaten.
Geçiş talebiniz alınmıştır.
Geçiş talebi alınmış.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Namık Kemal. O yüzden beni izlemiyor değil mi?
Kardeş demin de böyle dedin, iki saat beklettin bizi ama.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Bu arada bisikleti bıra- yıkadık, yıkadık.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Hadi be. Hadi be. Bizi bitirdin be.
Lütfen şimdi geçebilirsiniz.
Eyvallah kardeşim.
Ya buradan gidelim. Kendi koy öbür tarafta gel. Oğlum buradan da geçeriz oradan da ya. Evet bir bisikletçi daha geliyor. Kırgınım ki. Parası neyse veririz. Kırgınım kendime. Hedefi alamadım yok dilinde. Hedefi alamadım. Daha daha yeni yıkadık bisiklet abi. Pardon. Nana. Oldu. <laughs> Ahmet. Ahmet. Kel Ahmet ya bilmiyorum. Lan. Gir gir. Ya da burası değilmiş, ilerisi. <laughs> İlerisi. Buradan gir. Gir, buradan giriyoruz.
Zaten çok iyi. Hepsine bak şimdi.
Aha.
Ananı sikeyim. Ya amına koyacak şimdi sikeyim.
Ananı s- <laughs> Göt masajı yaptık amına.
Ah.
<laughs>
Ne geliyor bak amına.
Ha? Bakayım.
Ben ne
Sırrı çektim. <laughs> Evet, müsilaj. Müsilaj yok la. Şurada şuraya gel.
Araba var.
<laughs> He var gel. Gel şuraya gel. Düşse fren tutmuyor şu zaman.
Çok değil.
Evet.
Bir araba nerede?
Müsilaj fazla yok. İdare eder.
Ay ihtiyacı yok.
Evet biraz da sahil turu.
Oğlum. Önden çık da şu elimi bırakayım bitireyim ya.
Hadi sür. Çekiyorum ben sana hadi. Evet. Ulan sen misin? <laughs> Ananı sikeyim. <laughs>
Elimi tutuyorum lan süremiyorum ya.
Neyse hadi.